Fatiha. Amin.
Hasbi amcam ah ne iyi adamdı. Nur içinde yatsın. Babam, babam. Bizi bırakıp nerelere gittin babam? Ah, ah. Ne yapacağız şimdi babamsız? Ne olacak şimdi?
Kız ne yapılır? Çatır çatır mirası yiyeceksin kenara geçip işte kayınpederinin. Onlar ne yapsın? Beş kuruş kalmadığını öğrenince.
Sus kız sus. Duyacaklar.
Allah mekanını cennet eylesin ya Rabbi ya Resulallah.
Hayrola Recep, pek bir hevesli attın toprağa.
Bitti bu iş Erdem, bitti. Bunca senelik çile sona erdi. Miras hemen verilir mi?
Sus lan, hortlatacaksın herifi, kalkacak şimdi yattığı yerden.
Ver Allah ya Rabbi ya Resulallah. Allah rahmet eylesin ya Rabbi. Melek gibi adam değil mi?
Çok para kalmış mıdır abla bize dedemden? Çok zenginmiş dedem. Öyle diyor babam. Haberi geldiğinde şıkır şıkır oynadı odada anamdan gizli. Gördüm ben. Bir sus bir şey değil, bir sus. Böyle yerde konuşulacak şey mi bu ha? Günah. Çık verecek dedem şimdi senin yanına, göreceksin gününü. Kız, Fatiha okusan dedeme.
Küsüm ben ona. Okumam. Hakkımızı yedi o. Onun yüzünden babam annemi öldürüyordu az kalsın. Bize bir kuruş bırakmayana ben hiçbir şey okumam.
İyi okuma. M T'yi okumayan çarpılır yalnız. Ben söyleyeyim de.
Geri zekalı.
Dili tutuldu çocuğun. Allah belanı versin sana. İnşallah sen de bir gün o toprağın altına gireceksin. Bak bakayım ben nasıl kabir azabı çektireceğim sana.
Nereden belli senin benden önce gebermeyeceğin? Lan dur atma. Hayır dur lan.
Ben işimi şansa bırakmayayım da. Tamam ablacığım. Sakin ol. Bir şey yok. Derin nefes al şimdi. Korkma tamam yok bir şey. İyi misin?
Garibanlarım benim. Kadersizlerim. Ne yaşadıklarına değdi ne öldüklerine. Annem hayatı boyunca özlemini çekti babamın o çatıda. Bir lokmacık sevgi dilendi. Ne oldu? Ne oldu? Değdi mi? O kalp ağrısına değdi mi? En korktuğun şey gelmedi mi anacığım başına?
Abla be, ben ne giyeceğim şimdi? Ya hayatımda hiç sinemaya gitmedim ki ben. Böyle çok şık falan mı giyiliyor ki?
Ay yok Şadiye. Ben seni süslerim dur. İclal ablaya gideriz böyle saçını falan da yaptırırız. Bir de az biraz makyaj süreriz böyle.
Abla bana makyaj mı yaptıracağım? Zafer var ya beni görünce şok olacak ya şok olacak. Babam gene oraya gidiyor.
Şadiye. Şadiye dur sakın. Şadiye. Çabuk otur buraya gel. Ben sana ne dedim? Görmedin, duymadın, bilmiyorsun anladın mı?
Abla ya anam var ya bak. Bunları duyarsa bu Ümmü'yü de babamı da gebertecek ya. Ya niye böyle oluyor abla? Babam niye böyle yapıyor ablacığım ya?
Ah Şadiyem, ah benim sulu gözüm, ah ya. Tamam ağlama artık tamam. Az kaldı kurtulacağız buradan. Bak şunun şurasını üniversiteye kazanmama ne kaldı? Atlayacağız gideceğiz İstanbul'a sonra seninle. İkimiz yeni bir hayata başlayacağız tamam mı? Bir göz oda ev tutarız. Ben hemen işe girer çalışırım. Hem okurum hem sana bakarım. Sana da bir iş buluruz.
Zafer ne olacak?
Aman. Tamam. Zafer de gelir. Hemen evlendirir veririm ben sizi. <laughs> Olmaz mı?
Ay abla, daha birbirimizi tanıyacağız diyorum sana.
Hı. Ah Şadiye. Her sene yüz binlerce insan göç ediyor İstanbul'a. Bir biz fazla mı geleceğiz kız? Allah Allah. Çalışır kazanırız ekmeğimizi. Bize de bir dilim ekmek var elbet.
Hı.
Ama Şadiye, ah bir görsen İstanbul'u. O kadar güzel ki. Sanki böyle bir masalın içindeymişin gibi oluyorsun gidince. Ama siz beni istemezsiniz artık tabii Zafer'le. Ha? Böyle karaçalı gibi aranızda. Siz tabii bütün gün böyle öpüş, kokuş <laughs> yapacağınız için.
Ya saçmalama abla ya. Uyanık mısınız? Babanız yok. Çıkmış gitmiş gecenin bir behri. Nerede acaba? Kızlar. Acaba çıkıp bir baksak mı birlikte ha?
Yok ya.
Ay güzel anam. Ay güzel anam benim, güzel anam. Ya sen babamı bilmiyor musun? Şimdi onu uyku tutmadı kesin. Ondan sonra da çıktı bahçede sigara içiyor. Sen şimdi git yat. Ay güzel anam benim.
Ya tamam tamam tamam. Tamam tamam yalışma kız. Yalışma otur. Yatın siz de. Uyuyun hadi.
Ya Şadiye hadi be. Geç kalacağım okula.
Ya geldim abla.
Kızlar!
He.
Beni de bekleyin.
Aa bu da bize taktı be.
Recep'im, bugün abimgillerde babamın mevlidi var.
Hı. Miras kaldıktan sonra mevlüt okumaya doyamadılar ha.
Yani annem her sene istiyor seneyi devriyesini. Ne yapacaksın?
Git. Git benden de rahmet oku. Bu bırakmadığı miras için bilahare onunla görüşeceğiz. Git.
Tövbe tövbe. Yemek var tencerede. Acıkırsan.
Ya hadi yürü git be. Git. Gidişin olsun da dönüşün olmasın değil mi? Bakma öyle lan. Yürü.
Ay, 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 ay Recep.
Kız.
Ay! Ay!
Dur kız, milleti ayağa kaldıracaksın, dur.
Delirdin mi sen be adam? Gündüz gündüz Hatice duyacak.
Hatice yok, gitti. Akşama kadar gelmez bebeğim benim.
Ay yok Recep. Sen git vallahi bir gelen bir gören olacak ya. Yapma gözünü seveyim dur be.
Oğlun okula gitti. Kocam fabrikada. Çok özledim kızım seni. Kimse gelmez ya. Ha?
Ay yapma Recep be.
Bak geceleri zaten çıkamıyorum biliyorsun. Hatice böyle işkillendim ya mum gibi duruyor sabaha kadar ya.
Yapma gözünü seveyim Recep dur Allah aşkına.
Ya, ya, ya. Kim görecek kız?
Gündüz gündüz manyak mısın sen?
Manyağım sana hastayım hatta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.